Çok da abartılı bir hafta. Gösteriş, şatafat, şaşa, e, parlamak derken yeni ay yaşayacağız bu hafta Başak Burcu'nda. Yeni ayda da aslan yükseliyor. O kadar güçlü etkisi var ki aslanın, aslanların bir e, bakıma aslında işine de yarayacağını söyleyebilirim. Şimdi bir video hazırladım sizlere. Sabah erken kalktım. Bu haftanın işte hangi günlerinde nasıl etkiler var ve Başak e, yeni ay ile birlikte bu Aslan Burcu'ndaki süreci, ayın fazı da kapanıyor biliyorsunuz. Ve de hangi burçlar öne çıkacak bu kendini gösterme duygusunda. Şimdi linki bırakıyorum. Lütfen tıklayın, izleyin. Yaklaşık bir yirmi beş dakikalık bir yayın yaptım. Ee, çok da güzel oldu aslında. Samimi oldu. İzlemeyi unutmayın. Ee, bir de şunu hatırlatalım. Ee, Aslan Burcu etkisi bugün çok güçlü ama Salı günü biraz zor. Önemli işleri bugün yapın.